Okularak işte e, isterseniz biraz da Haydarpaşa'ya geçeyim mi yoksa burada bırakalım konu, konuyu devam ettir, tartışalım mı? Ne dersiniz arkadaşlar?
E, sunumunuz bitti mi Numan Bey? Bu konu burası. Bu...
Genelde bitti. Burada biraz Haydarpaşa'dan bahsetmek üzere bunu koymuştum ben. Genel anlamda sunum bitti ama isterseniz Haydarpaşa'yı da özetleyeyim.
Tamam.
Ondan sonra da ben sözü size bırakayım. Ben kenara çekileyim. Nasıl isterseniz.
Okey. Bence uygun. Bilmiyorum herkes için de uygunsa.
Ya evet bence yani bilmiyorum ben de öyle düşünüyorum.
Devam.
Peki. O zaman şöyle. bin dokuz yüz on dokuzun, bin dokuz yüz on dokuz diyorum, affedersiniz. iki bin on dokuzun yirmi bir Ekim'i pazartesi günüydü. Ortalık haberlerle birbirine girdi. Haydarpaşa ihalesi Okçular Vakfı'nda üç bin lira maaşla çalışan bir adama verilmişti ve belediyede yetersiz görülerek Haydarpaşa Garı ihalesinden diskalifiye edilmişti. Bu haberi okuduğum gün beynimde şimşekler çaktı. Böyle bir şey olamazdı. Haydarpaşa bu kadar basit, arkasındaki kazıları da göz önüne alarak değerlendirdi, bu kadar basit bir şekilde e, elden çıkamazdı. Buna bir şeyler yapılması lazımdı. Herhalde peş peşe gelen olaylardan sonra e, bardağım dolmuş son bir damlayı bekliyordu. Onu okuduğumda saat üç buçuk dört gibiydi. Ne yapmam gerekiyor, ne yapayım diye düşünürken eşimle tartıştım ve ertesi gün yirmi iki Ekim Salı günü kitabımı aldım. Haydarpaşa Garı'na gittim ve o gün orada on ikide başlayıp on üçe kadar, ki bu arada Haydarpaşa e, gönüllüleri falan var, bir şeyler yapıyorlar. İşte pazar günleri gelip orada Haydarpaşa Garı önünde sloganlar bağırıyor, yaparak vapurlara e, mesajlar veriyorlardı falan ama ben bunun e, çok e, kendime uygun olmadığını gördüm. Yanlış veya doğru demiyorum. Ben öyle bir protestoyu içerisinde onlar geldiler, ben kitap okurken onlarla beraber de oldum ama benim yapmak istediğim bir eylem bu böyle olmamalıydı diye düşündüm. Ve ertesi gün on ikide Haydarpaşa'ya giderek kitap okudum. Birinci gün yalnızdım, ikinci gün yalnızdım, üçüncü gün yalnızdım. Ama sonra e, arkadaşlarımla bunu paylaşmaya başladım. Arkadaşlarım duydukça bana destek olmaya başladılar. Ve biz yirmi iki gün boyunca, yani on üç Kasım iki bin on dokuza kadar her gün orada bir saat boyunca kitap okuduk. Artan sayıyla beraber. on üç Kasım bizim için özel bir gündü. on üç Kasım'ın neden e, özel gün olduğunda muhtemelen tarih bilgisi olan arkadaşlarım da biliyorlardır. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz Atatürk'ün Haydarpaşa'ya geldiği gündür.
on, on Kasım'da Adana'dan çıkıp e, davet edilir. Oradaki tavrıyla e, İngiliz, e, Fransızlara e, karşı da, davranışıyla Ahmet İzzet Paşa tarafından görevden alınıp İstanbul'a davet edilir. E, yazdığı mektuplar da zaten yeteri kadar e, Enver Paşa'yı kızdırmıştır. Görevden alınır ve İstanbul'a davet edilir. on üç Kasım sabahı Haydarpaşa'ya gelir. Haydarpaşa'ya geldiğinde ta onu bekleyen Kartal İstimbotuna binmek üzereyken bir haber gelir. Paşam biraz durun, e, beklememiz emredildi der. O gün Mustafa Kemal Boğaz'a bakar ve Boğaz'dan İngiliz ve Fransız donanmasının ordu donanmasının Boğaz'dan içeriye girdiğini görür. Cevat Abbas'a döner. Çok hüzünlüdür, gözleri dolar. Cevat Abbas'la göz göze gelirler. O sırada yanlarından geçmekte olan bir çavuşun kendini toparladığını, kıyafetini derleyip toparladığını hisseder. Ne oldu çocuk der Mustafa Kemal. Çocuk hemen kendini toparlar, silahını esas duruşa, omuzuna takar, esas duruşa geçer. Ne diyeceğini bilemez. Paşam, Şam'da beraberdik, sizi tanıdım der. Niye geldim o çocuk der. Paşam bize emredildi, geldik, silahlarımızı devredeceğiz, teslim etmeye geldik der. Onun üzerine Mustafa Kemal der ki, şimdi geri dönüyorsun, bütün arkadaşlarına söylüyorsun, silahlarınızı teslim etmeyip Anadolu'ya gidiyorsunuz, ben gelip sizi bulacağım. Ve ondan sonra işgal tamamlanır. Kartal İstimbotuna biner, yolda giderken o gemileri seyrederken Cevat Abbas'ın yüzündeki hüznünü görür ve de çok üzülerek söylüyorum. İki gün evvelde Cevat Abbas'ın torunu, benim çok sevgili abim, onun da ismi de Cevat'tı. Cevat Gürel'i de kaybettik. Torunu da iki gün evvel aramızdan ayrıldı Cevat Abbas'ın. Ondan da ben çok şey öğrendim bu anılarından da. Ve o gün Cevat Abbas'a döner, geldikleri gibi giderler der. Onun için de biz on üç Kasım'ı, o gün on üç Kasım'da geldikleri gibi gidecekler umuduyla o gün son okumamızı yaptık ve bir karar aldık o gün katılan arkadaşlarla. Her sene on üç Kasım'da Haydarpaşa Garı bir kültür merkezi olana kadar ve de insanların okuyarak da bir şeyi kabul ettireceklerini gösterene kadar devam ettirdik. Bu sene de üçüncüsünü yapacağız. Geçen sene ikincisini yaptık. Bu sene de üçüncüsünü yapacağız. Sloganımız okusalardı yapmazlardı ve geldikleri gibi giderler. on üç Kasım'ın özelliği birazcık da buradan geliyor. Ve her sene on üç Kasım'da on iki on dört arasında e, böyle bir şey yapıyoruz. Bu sene ikinci senemiz olmasına rağmen E, konuyu duyup da Mersin'de Atatürk heykelinin önünde e, bu okumayı gerçekleştiren bir çift vardı. Onlar da fotoğraflarını bizle paylaşarak biz de okumaya devam ediyoruz dediler. Gökhan Bey'in de dediği gibi umuyorum bu etkinlik daha çok insana yayılır. Ama şimdilik basına gönderdiğimiz verilerde, haberlerde çok haber değeri taşımadı yaptığımız şey ama çok önemli değil. Çok sevdiğim, Almanya'da yaşayan bir ahbabım, bir sanatçı dostum. Dünyada bunun örneği yok Numan abi demişti. Sen okuyarak bir eylem yapıyorsun. Bunu anlayacaklardır günün birinde demişti. E işte Gökhan Bey buna çok önem veriyor. Umarım yarın bir gün hep beraber bu eylemi herkesin katılacağı ve de amacımızın da Haydarpaşa binasının bir kültür merkezine dönüştürüleceği bir nokta olsun. İnsanların eylem yapmak için eline silah almak yerine kitap alabileceği, sopa almak yerine kitap alabileceği bir evrimleşmeyi de başlatmış olalım diye düşünüyorum. Bunlar da benim yazdığım kitaplar. Ee, bu da reklam kısmı. Şu anda işte Nazım Hikmet'in, burada bir şey söylemek istiyorum. Ya ben böyle konudan konuya geçiyorum. Bu da çok önemli bir anekdot arkadaşlar. Ee, belki içinizde duyanlar olmuştur. Kitaplarını da okumuş olanlar olabilir. Zabel Yesayan diye bir Ermeni yazar var. Üsküdar'ı anlatan Silahtar Bahçeleri diye çok güzel bir kitabı var. Üsküdar'ı bir başkasından bu kadar güzel okuyamazsınız. Zabel Yesayan Ermeni bir Türk. Ve e, bin dokuz yüz dokuz Adana olaylarındaki Ermeni ve Türk e, mezalimini yaz, yazmak üzere kilise tarafından görevlendirilen ve de e, ben o kitabı da okudum, taraflı olduğunu gözlemlediğim, yani bütün araştırmalarını, röportajlarını e, sadece mezalime uğramış Ermenilerle yaparak onların acılarını dile getirdiği bir kitap olmuş. E, kitabı böyle bir yazar. Ancak zaman içerisinde dokuz yüz on beş olaylarından sonra Sorbon'a geçiyor. Sorbon'daki çalışmalarını yürütürken o sırada da biliyorsunuz dokuz yüz, bin sekiz yüz yetmiş altıda başlayıp bin dokuz yüz on dörde kadar Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna, hatta ve hatta e, Cumhuriyet döneminde de e, çok uzun zamanlar komünizm sürecinde de yaşanan bir e, Balkan mezalimi vardır Türklere uygulanan.
Bu mezalim başladığı zaman Zabel Yesayan'la bir İngiliz gazetecinin bir sohbeti var. Diyor ki, ya siz diyor Türklere bu kadar mezalim yapıyorsunuz, bunları diyor öldürüyorsunuz. Yarın bir gün diyor Türkler de bu bizim bin dokuz yüz on beşte bire bin katarak, bu bunu aynen kendi sözleri, bire bin katarak yaptığımız şeyler var. Ee, şey yaratıyoruz. E, Türkler de yarın bir gün size hesap sormazlar mı deyince İngiliz gazetecinin verdiği cevap benim şu anda gördüğünüz bu kitabı yazmamdaki en önemli şeylerden bir tanesi olmuştur. Türklerin yazarı yok, çabuk unuturlar diyor İngiliz yazar. Onun üzerine bir de tesadüf oldu. Çok sevdiğim bir arkadaşımın vasıtasıyla Bulgaristan'da Nazım Hikmet'in Bulgaristan'a geldiği zamanları çok iyi hatırlayan, hatta onunla birlikte vakit geçirmiş, o zamanlar on dokuz yaşında olan bir gazeteciyle tanıştırdı beni ve oradan yola çıkarak hem biraz Balkan mezalimini hem de Nazım Hikmet'in e, o güne kadar yazılmamış anılarını yazmak üzere bir kitap ortaya çıktı. Şu anda e, yayın evleriyle görüşme halindeyim. Dediğim gibi herhalde iyi bir yazar değilim ya da meşhur bir yazar olmadığım için hala yayın evi bulmakta da biraz zorlanıyorum. Bir de şu anda üzerinde çalıştığım iki proje var. Birisi bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi, öbürü de Sadık Şendil. Bu iki projeyi de önümüzdeki birkaç yıl içerisinde hayata geçireceğim.